Merhaba arkadaşlar, ben Salih. SalihOyunda hoş geldiniz yine. Bugün sizlerle yine birlikte bir savunma günlüğü videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videodan adam bana 190 okçuyla 6 devle bir barbar kral bir okçu kraliçeyi saldırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçuları son level 7 level, bence 3 yıldız değil bir yıldız alır gibime geliyor. Şuradan devleri salmış arkadaşlar. Depolarım şu köşelerde ya, şu köşelerde olduğu için depolarım köşelerde olduğu için depolarıma saldırmış. Gördüğünüz gibi okçuları 7 level. Dev bomba bile uçurdu onları artık. İşte şu yeni gelen ağaç şekilde inmiyor. Şunlara bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçularla saldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çok değişik saldırılar oluyor. Lütfen seriyi izlemeye devam edin arkadaşlar. Beni de sevindirin. Videolarla 2 saniyenizi ayırıp like atın arkadaşlar lütfen. Gaza geliyorum, video çekiyorum. Klan kalemden çıkan devleri görüyorsunuz arkadaşlar. Benim barbar kralım sizi yer lan. İksiyim da şekil yapıyor ya, şekil. Şekil yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu savaş böyle gider arkadaşlar. Şöyle şunu dörde saralım. Bu okçuları buradan salıyor. Depolarıma iksir depomu alıyor. Büyücü kulemi alamıyor. Ay büyücü kulemi de alıyor. Ve sonra böyle gidiyor arkadaşlar. Benden eksi 10 kupa 84.671 para 101.197 eksi 874 kare eksi eksi 10 kupa adama da artı 10 kupa gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay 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 arkadaşlar.